Merhaba sevgili arkadaşlar. Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili bir dersimizde yine sizinle birlikteyiz. Sizinle beraber en son olarak arkadaşlar Cumhuriyet Dönemi roman ve hikayeciliğini bitirmiş olduk ve yine sizinle beraber bu dersimizde Cumhuriyet döneminde öğretici metinler, metinlerin özellikleri, bu türde eser veren sanatçıların kişilikleri, edebi kişilikleri ve eserleri üzerinde duracağız arkadaşlar. Yine sizlere çok detaylı bilgi vermeden anahtar kelimelerle sanatçılarımızı sizlere sunacağız. Sorularda karşınıza çıktığı zaman özellikle bu sanatçıları ele verecek olan ipuçlarını sizlere sunacağız arkadaşlar. Eğer dersimizi dikkatli bir şekilde takip ederseniz inşallah bu sanatçılarla ilgili çıkan soruları doğru çözeceğinizi umuyoruz. Şimdi öğretici metinler bunlar çoğunlukla arkadaşlar gazete çevresinde gelişen metinlerdir. Biliyorsunuz ki Tanzimat'la beraber, gazetecilikle beraber Türk Edebiyatı'nda öğretici metin türünde ilk örneklerini görüyoruz. İlk makale örneğini gördük, ilk deneme örneğini gördük orada. İşte ondan sonra ilk sohbet örneğini gördük. O dönemde yazılmış olan öğretici metinlere baktığımızda özellikle Tanzimat döneminde dilin sade olması savunuluyor. Ancak bu Cumhuriyet dönemi eserleriyle kıyasladığımız takdirde arada dağlar kadar farklılık var. Seri turunda yine Fecr-i Ati'de de arkadaşlar bu anlayışta yani öğretici metin türünde eserler veriliyor. Ancak dillerine baktığımız zaman çok da sade bir dile sahip olmadığını görüyoruz. Cumhuriyet'le beraber arkadaşlar bu öğretici metin türlerinde yani fıkradır, denemedir, makaledir, röportajdır, sohbettir. Bunlarla ilgili arkadaşlar hemen hemen her türde eserlerin verildiğini ve özellikle arkadaşlar sade bir dile kavuşulduğunu söyleyebiliriz. Ve bu dönemde arkadaşlar bu türlerde eser veren, nitelikli eserlere imza atan sanatçılarımız arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Ve baktığımız zaman hemen bu eserlerin özelliklerine baktığımızda eserlerinde bu tür eserlerde halk kültürü, Doğu Batı meselesi, yeni fikir hareketleri, edebiyat akımları gibi motifler yer almıştır arkadaşlar. Zaten Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle arkadaşlar Atatürk ve inkılapları, yeni Cumhuriyet, yeni sistem üzerine arkadaşlar eserlerin kaleme alındığını biliyoruz. Ve Cumhuriyet dönemindeki eserlerde arkadaşlar özellikle halk dilindeki kalıplaşmış sözlere, deyimlere, atasözlerine sıkça yer verildiğini görüyoruz. Ve 23-40 arasında özellikle memleket edebiyatının etkileri Anadolu'ya yönelme söz konusu. Dediğim gibi Atatürk, ilke ve inkılapları, yeni sistem arkadaşlar özellikle sanatçıların eserlerinde önemli yer buluyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar halka hitap ediliyor. Çünkü öğretici metinlerin zaten genel özelliği budur. Sonra 1940'tan sonra toplumcu gerçekçilik anlayışı karşımıza çıkıyor.
1945 sonrasında ise insan, yaşam, dünya üçgeni ön plana çıkıyor. Yani genel anlamda bakacak olursak bu dönemde öğretici metin türünde başarılı örneklerin verildiğini, bu zamanda verilen eserlerin dilinin sade olduğunu arkadaşlar yani bilmemiz bence yeterli olacaktır. İçeriksel olarak da özellikle ilk dönemlerde milli edebiyat zevk ve anlayışı sürdüren anlayışla arkadaşlar eserler verildiğini, yani Anadolu güzellik, Anadolu yaşamı anlatılıyor. Aynı zamanda dediğim gibi Atatürk ilke inkılapları, birçok sanatçının Atatürk'le ilgili olan anılarını arkadaşlar eserlerde görüyoruz. Ve arzu ederseniz hemen arkadaşlar sanatçılarımıza başlayalım. İlk sanatçımız deneme türünün Türk Edebiyatı'ndaki en büyük temsilcisi olan Nurullah Ataç. Ve baktığımızda özellikle deneme ve eleştiri türünde eserler verdiğini görüyoruz kendisine. Nurullah Ataç'la ilgili yine Türkçenin sadeleşmesiyle ilgili, yani arı Türkçe ile ilgili arkadaşlar çok ciddi katkısının olduğunu biliyoruz. Biliyorsunuz ki Nurullah Ataç Ömer Seyfettin'den biraz farklı yaklaşıyor. Orhan Veli gibi arkadaşlar, o garip anlayışı gibi, yani onların dil anlayışı gibi sade yalın bir dili tercih ediyor. Türkçedeki yabancı kelimelerin tamamının atılması gerektiğini düşünüyor. Ama Ömer Seyfettin'de nasıl bir anlayış vardı? Ömer Seyfettin diyordu ki yıllardır kullandığımız, yüzyıllardır kullandığımız artık Türkçeleşmiş olan kelimelerin kullanımına devam edilmelidir. Ama Nurullah Ataç gibi sanatçılara göre ise arkadaşlar Türkçedeki bütün yabancı kelimeler atılmalıdır. Bu yönüyle Türkçenin sadeleşmesi noktasında fikirleriyle ve çabalarıyla arkadaşlar ön plana çıktığını söylememiz mümkün. Yine günlük türünde arkadaşlar ön plana çıktığını kendisini görüyoruz. Ve yine baktığımız zaman arkadaşlar kendine özgü bir üslubunun olduğunu söylememiz mümkün. Hemen bakalım. Cumhuriyet dönemi deneme ve eleştiri alanda ön plana çıktığını görüyoruz. Fransızcadan çeviriler yapıyor. Türkçenin sadeleşmesinde arkadaşlar öne çıkıyor. Devrik cümleler ve sade bir anlatım tercih ediyor. Eleştiri türünün gelişmesinde katkıda bulunuyor. Ve baktığımızda modern anlamda deneme türünde ürün veren ilk yazar ve denemenin arkadaşlar değil mi, deneme türünün en önemli temsilcisidir. Ve başka şiir de yazıyor ama şiir yazmaktan vazgeçiyor. Baktığımızda arkadaşlar eserlerine baktığımızda Günlerin Getirdiği, Okuruma Mektuplar, Karalama Defteri, Söz Arasına, Günce, Sözden Söze, bunlar arkadaşlar bu altını çizdiğim eserleri mutlaka ve mutlaka ezberliyorsunuz. Evet, Nurullah Ataç'tan sonra yine deneme türünde ön plana çıkan bir sanatçı Suud Kemal Yetkin. Peki Suud Kemal Yetkin ile Nurullah Ataç'ı birbirinden nasıl ayırt edeceğiz diye düşündüğümüzde Nurullah Ataç deneme türünün en büyük temsilcisidir. Suud Kemal Yetkin ise önemli temsilcilerinden bir tanesidir. Ve Suud Kemal Yetkin'i öne çıkaran, yani onu belirgin hale getiren en önemli özelliği arkadaşlar ikinci özelliktir bence. Estetik ve sanat felsefesi alanında eserler yazıyor. Bakın dikkat edin, şiir üzerine düşünceler, edebiyat konuşmaları, edebiyat üzerine hep arkadaşlar estetik ve sanat üzerine yazıları kaleme aldığını görüyoruz. Evet.
Baktığımızda şiir türünde eser yazdığını görüyoruz. Suud Saffet adını kullanıyor arkadaşlar. Ve baktığımızda çeşitli konularda özlü, açık, sağlam bir anlatımda deneme türünde arkadaşlar eserler yazıyor, eleştiri yazıyor, incelemeleri var. Ama baktığımız zaman Suud Kemal Yetkin özellikle arkadaşlar deneme türünde ön plana çıkan bir sanatçıdır. Ve denemenin belki Nurullah Ataç'tan sonra ikinci büyük sanatçısı diyebiliriz. Belirgin özelliği neydi arkadaşlar? Estetik ve sanat felsefesi üzerine yazılar kaleme alması diyoruz. Evet, eserlere baktığımız zaman şiir üzerine düşünceler, edebiyat konuşmaları, edebiyat üzerine. Bunlar arkadaşlar kendisinin yazı alanını gösteren eserler. Peki eser olarak hangilerini özellikle bilmemiz lazım? Yokuşa doğruyu bileceğiz. Günlerin götürdüğünü bileceğiz. Günlerin getirdiği Nurullah Ataç'a aitti. Düşün payını arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bilmemiz gerekiyor diyoruz. Evet, Suud Kemal Yetkin deneme türünün önemli temsilcisi. Şiir de yazıyor ve estetik ve sanat felsefesi alanında eserler yazdığını kendisinin arkadaşlar görüyoruz. Evet, diğer bir sanatçımız yine deneme türünde ön plana çıkan bir sanatçımız Sabahattin Eyüboğlu. Baktığımız zaman arkadaşlar Sabahattin Eyüboğlu'nun özellikle deneme, sinemacı, sanat tarihçisi ve çevirmen olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Peki Sabahattin Eyüboğlu'nu, hani o da denemeci ya dedik. Yani Nurullah Ataç'tan ve Suud Kemal Yetkin'den farklı kılan nedir? Özellikle arkadaşlar Sabahattin Eyüboğlu'nun özellikle Türk halkına ve köylüsüne yöneldiğini görüyoruz. Özellikle Sabahattin Eyüboğlu unutmayın arkadaşlar, Batı ile Doğu arasında bir köprü oluşturmayı hedefliyor. Yani baktığımızda bir İstanbul'da kent yaşamını benimseyen, Batı ile ilintili olan, batılı yaşam tarzını benimseyen bir aydın tabaka, bir de arkadaşlar Anadolu'da tamamen bunlardan uzak, halen Anadolu kültürünü yaşayan, bazı şeylerden mahrum kalan, bazı bilgilerden ne yazık ki yoksun olan halk arasında köprü olmayı hedefleyen, halka, köye yönelmeyi amaçlayan bir sanatçıdır. Bu yönüyle Nurullah Ataç ve Suud Kemal Yetkin'den farklıdır. Bu özelliği mutlaka ve mutlaka bilelim. Kendisinin temel hedefi nedir arkadaşlar? Halkı bilinçlendirmek. Ve bunun üzerine eserler yazıyor. Doğal olarak açık, yalın, anlaşılır bir dil kullanacak. Çünkü öğretici metin sanatçıları arkadaşlar elbette ki böyle bir üslubu tercih edecektir. O zaman biz hangi maddeleri bileceğiz? 2 ve 3 mutlaka bilmemiz lazım. Eser olarak baktığımızda Mavi ve Kara, Yunus Emre'ye Selam özellikle arkadaşlar bilmemiz gerekiyor diyoruz. Filmleri var ama özellikle Mavi ve Kara ile Yunus Emre'ye Selam arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bilelim diyoruz. Sabahattin Eyüboğlu'na denemeci sanatçımız. Ve diğer bir sanatçımız Şevket Süreyya Aydemir.
Baktığımızda arkadaşlar Şevket Süreyya da biyografi türünde, otobiyografi türünde arkadaşlar roman türünde eserler yazdığını kendisini görüyoruz. Özellikle eserlerinde, roman türündeki eserlerinde kahramanlarının hayatlarını ayrıntılı bir şekilde veriyor. Ve unutmayalım arkadaşlar, şu ibareyi unutmayalım Şevket Süreyya Aydemir'de. Birinci Meşrutiyet'ten günümüze kadar Türk toplumunun geçirdiği değişimleri, yaşanan olayları dile getirmiştir. Evet, birinci Meşrutiyet'ten günümüze kadar Türk toplumunun geçirdiği değişimleri ve yaşanan olayları dile getiriyor. Özellikle bakın dikkat edin, İhtilallerin Mantığı adlı eserinde toplumdaki yapı değişikliklerini, o çalkantılı dönemler arkadaşlar, Türkiye'deki devrim ve ihtilal hareketlerini kalem aldığını görüyoruz. Suyu Arayan Adam kendi yaşamını anlattığı bir otobiyografik roman olarak karşımıza çıkmakta. Dikkat ederseniz Şevket Süreyya Aydemir sorulduğunda tek adam, ikinci adam biyografi türünde eser türündeki eserler arkadaşlar, bunları mutlaka bilelim. Ve suyu arayan adamı arkadaşlar mutlaka bilmemizde fayda var diyorum. Evet, Şevket Süreyya Aydemir biyografi türünde, otobiyografi türünde ön plana çıkıyor. Bu yönünü bilelim ve dedik ki birinci Meşrutiyet'ten günümüz Türkiye'sine kadar olan dönemi, o evreleri ve ihtilaller dönemini arkadaşlar anlattığını bilmemiz gerekiyor Şevket Süreyya Aydemir'in. Ve onu da geçtikten sonra yeni bir sanatçımız Cemil Meriç. Cemil Meriç'i çoğumuz arkadaşlar biliyordur. Bu ülkeyi okumuşsunuzdur, jurnali okumuşsunuzdur diye ben arkadaşlar düşünüyorum. Cemil Meriç de özellikle deneme türünde ve yani inceleme türünde ön plana çıkan bir sanatçı. Akademik bir yönü var. Üniversitede hocalık yapıyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu belki hikaye değil de daha doğrusu Cemil Meriç'le ilgili bu bilgiyi biliyorsunuzdur. Özellikle çok okumaktan kaynaklı olarak arkadaşlar görme yetisini kaybediyor. Hatta şu söylenir, yani görme yetisini yavaş yavaş kaybediyor. Hatta bir dönem kitap okumaktan halen vazgeçmiyor. Söyleniyor ki masanın üzerine sandalyesini koyup ışığa daha yakın oturarak kitap okuduğu söyleniyor. Tabii gerçek midir değil midir? Çünkü yani masa lambası denen bir şey yok muydu bilmiyorum ama yani son ana kadar okumayı tercih eden bir sanatçı. Hatta görme yetisini tamamen kaybettiğinde arkadaşlar kızı ve öğrencilerinin yardımıyla arkadaşlar eserlerini yazıyor. Ve onlar mesela metinler okuyorlar, kendisi tahlil ediyor. Bunu biliyoruz. Evet, Cemil Meriç gerçekten Türk edebiyatı için, Türk düşünce dünyası için gerçekten çok önemli bir şahsiyet. Eserini bu ülkede özellikle arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde, Cumhuriyet döneminde karşımıza çıkan fikir akımlarını detaylı bir şekilde anlatmakta. Cemil Meriç gerçekten eğer Yani ülkemizi tanımak istiyorsanız, fikir akımlarını tanımak istiyorsanız okunması gereken bir sanatçı diye düşünüyorum. Evet, hemen bakalım. Fransızcadan çeviriler yaparak yazmaya başlıyor arkadaşlar. Özellikle eserlerinde devrik cümleyi yeğliyor. Kendine özgü bir üslubu var. Yani baktığımızda unutmayalım, dergiler Fil Dişi Kule'den başlığıyla yani köşesinin adı arkadaşlar yazılar kaleme aldığını biliyoruz. Ve özellikle dilin bir milletin özü olduğunu savunan dil meselesi üzerinde önemli durmuş, dil meselesi üzerinde durduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, gözlerini görmez olduğunu, yani bir dönem sonra ama işte sonra da çalışmalarına devam ettiğini bilmemiz gerekiyor. Eserleri verilecektir. Bu ülkeyi mutlaka bileceğiz. Mağaradakileri bilmemiz lazım. 40 ambarı bilmemiz lazım. Işık doğudan gelir bilmemiz lazım diyoruz arkadaşlar. Ve yine Umran'dan uygarlığa, kültürden irfana bunları bilelim ve jurnali bilelim. Bu eserleri gördüğümüz zaman, aşina olduğumuz eserleri gördüğümüz zaman arkadaşlar Cemil Meriç'i hemen doğru seçenek olarak işaretleyeceğiz. Ve Cemil Meriç'ten sonra yine bir deneme türünde öne çıkan sanatçımız, tabi sadece deneme değil günlük ve şiir türünde de eser yazdığını arkadaşlar görüyoruz. Salah Birsel'in arkadaşlar denemeci olarak özellikle baktığımızda diğer sanatçılardan, denemeci sanatçılardan farkı neydi? Evet, Nurullah Ataç denemenin en önemli temsilcisi. Suud Kemal Yetkin sanat ve sanat felsefesi edebiyat üzerine yazılar kaleme alıyordu özellikle arkadaşlar demiştik. Ondan sonra yine denemeci olarak arkadaşlar gördüğümüz Sabahattin Eyüboğlu'nun özellikle halk Doğu Batı arasında bir köprü oluşturmaya çalıştığını, halkı aydınlatmaya çalıştığını biliyoruz. Peki Salah Birsel için neler söyleyeceğiz arkadaşlar? Mizahi ve ilginç bir üslubu var kendisinin. Yani denemelerini yazarken mizahi tarzda eser yazdığını arkadaşlar özellikle görüyoruz. Baktığımızda evet şiirler yazıyor ama asıl ününü nerede, hangi türden alıyor? Denemeden alıyor. Mizahi ve ilginç bir üslubuyla deneme türünün önemli temsilcilerinden biri olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve şiir yazarken bir dönem garip, bir dönemde ikinci yeni anlayışıyla arkadaşlar anlayışına uygun eserler yazdığını biliyoruz. Özellikle eserlerinde toplum diline yerleşmiş sözcüklere yer verdiğini görüyoruz. Evet, o zaman Salah Birsel deneme yönüyle ön plana çıkıyor. Deneme türüyle ve ayırt edici özelliği hangisi arkadaşlar? İkinci özelliği. Bilelim. Deneme türündeki eserlerine baktığımız zaman Kahveler kitabını bilmemiz lazım. Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu'nu bilmemiz lazım. Boğaziçi Şıngır Mıngır adlı eseri bilmemiz lazım arkadaşlar. Evet, Halley Kimi Kurtarır da karşımıza çıkıyor ama özellikle 1, 2, 3'ü mutlaka bileceğiz. Günlükte Hacivat Günlüğü bilmemizde bence fayda var. Şiire baktığımız zaman arkadaşlar yani Hacivat'ın Karısı karşımıza çıkabilir. Kikirikname karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunları bilirsek bence yeterli olacaktır. Ama diğer eserlerde ezberleme gücünüz varsa arkadaşlar mutlaka ezberleyin Salah Birsel için diyoruz.
Ve geçiyoruz yine Cumhuriyet döneminde öğretici metin türünde eser veren sanatçılardan bir tanesi Mehmet Kaplan. Mehmet Kaplan denince aklımıza hemen ne gelecek arkadaşlar? İnceleme ve denemeler gelecek. Özellikle incelemeleri var. Dikkat edin arkadaşlar. Büyük Türkiye Rüyası, Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar. Özellikle Mehmet Kaplan arkadaşlar unutmayın, hikaye tahlilleriyle ve şiir tahlilleriyle arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda önemli yani yerini kazanmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, edebiyat alanında Cumhuriyet döneminin önemli bilim adamlarındandır diyoruz. Özellikle denemeleri, incelemeleri ön plana çıkıyor ve ne dedik? Şiir ve karakter tahlilleri. Dikkat edin, hikaye tahlilleri, şiir tahlilleri, tıp tahlilleri, işte Namık Kemal, Tanpınar'ın şiir dünyası gibi arkadaşlar hep böyle araştırmaları var Mehmet Kaplan'ın diyoruz. Ve dediğim gibi Mehmet Kaplan sorulduğunda hikaye tahlilleri ve şiir tahlillerini mutlaka aklımızda tutalım arkadaşlar dedik. Ve diğer bir sanatçımız Şevket Rado. Şevket Rado denince aklımıza hemen ne geliyor arkadaşlar? Eşref Saat geliyor değil mi? Mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şevket Rado denince de aklımıza hangi tür geliyor özellikle arkadaşlar? Elbette ki sohbet türü karşımıza çıkıyor. Ve baktığımızda yazın hayatına şiir ve hikaye ile başlayan yazar daha sonrasında fıkra ve sohbet türleriyle ön plana çıkıyor. Biz metin türlerini anlatırken sohbet türünden bahsederken bu türün en önemli temsilcisi kim diyoruz arkadaşlar? Şevket Rado diyoruz değil mi? Evet, baktığımız zaman Varlık Dergisi'nde şiirler yazıyor Şevket Hıfzı adıyla, takma adıyla. Sade bir dille yazdığı sohbetlerinde gençlere doğru yolu göstermeyi, onlara yaşama sevinci aşılamayı hedeflediğini görüyoruz. Eser olarak Eşref Saat'i mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Aile sohbetlerini mutlaka bilelim. Hayat böyledir. Bence bilinmesi gereken eserler diyoruz Şevket Rado'da. O zaman sohbet türü denince aklımıza kim gelecek? Şevket Rado. Ve Nihat Sami Banarlı diyoruz. Nihat Sami Banarlı denince aklımıza hemen arkadaşlar ne gelecek? Edebiyat tarihçiliği gelecek. Kendisinin arkadaşlar çok meşhur bir eseri var. Resimli Türk Edebiyatı Tarihi. Bu türün ilk örneği. Yani ne yapmış arkadaşlar? Daha önce yazılan eserlerde arkadaşlar tamamen metin var iken kitapta ilk defa arkadaşlar mesela diyelim ki Namık Kemal anlatılıyorsa Namık Kemal'in yanında Namık Kemal'in fotoğrafı var. İlk defa arkadaşlar böyle bir kitabı basıyor ve kitabın da ismi arkadaşlar fark ettiyseniz Resimli Türk Edebiyatı Tarihi. Halen bu kitap arkadaşlar üniversitelerde akademik dünyada arkadaşlar kaynak olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet. Resimli Türk Edebiyatı Tarihi adlı eserini Türk tarihinin dönemlerini esas alarak oluşturmuş. Türk Edebiyatı'nı sözlü dönemden başlayarak yüzyıllar içinde gelişimine edebiyat akımları birlikte sergilemeye ve değerlendirmeye çalışmıştır. Ve baktığımız zaman arkadaşlar hep araştırma nitelikli eserleri var. Ama şu özellikle Resimli Türk Edebiyatı Tarihi adlı eseri mutlaka ve mutlaka bilelim diyoruz. Evet.
Baktığımız zaman hep böyle işte araştırma nitelikli eserlerin olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar Nihat Sami Banarlı'yı da bitirmiş olduk. Ve geçiyoruz diğer bir sanatçımıza, Ruşen Eşref Ünaydın. Ruşen Eşref Ünaydın'a baktığımız zaman özellikle arkadaşlar kendisi Milli Mücadele dönemi, işte o antlaşmalar dönemini, yani bu özellikle anılarıyla arkadaşlar ön plana çıkıyor. Ve yine Mustafa Kemal Paşa unutmayalım arkadaşlar, bakın göreceğiz zaten Mustafa Kemal Paşa'yı Türk basınında ilk defa tanıtan kişidir. Bu yönü arkadaşlar önemli. Ve baktığımız zaman Kurtuluş Savaşı'na katılan yazar Lozan Konferansı'nda matbuat müşavirliği yapıyor. Yani katip bir nevi. Ve birçok ülkede elçilik ve büyükelçilik yaptığını görüyoruz. Özellikle eser olarak diyorlar ki bilelim. Röportajlarıyla ön plana çıkıyor. Evet, röportaj türü denince aklımıza hemen Ruşen Eşref Ünaydın gelecek arkadaşlar. Ne dedik ve Mustafa Kemal Paşa'yı Türk basında tanıtan ilk kişi. Eserlerine bakın arkadaşlar. Özellikle Tevkifet, yani Boğaziçi yakından İstiklal yolunda, Çanakkale'de savaşanlar dediler ki, diyorlar ki, yani diyorlar ki mutlaka bilelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ruşen Eşref Ünaydın Mustafa Kemal Paşa'yı ilk defa tanıtan kişi, röportajlarıyla ön plana çıkan bir sanatçı diyoruz. Ve İsmail Habib Sevük diyoruz. Ya İsmail Habib Sevük de arkadaşlar özellikle Milli Eğitim'in ders kitaplarında anlatılırken, gezi türünde eserler verilirken arkadaşlar gezi türünün tarihsel gelişiminde ismi zikredilen sanatçılarımızdan bir tanesi. Bu yönünü bilelim arkadaşlar. Yine o da liseliler için arkadaşlar ders kitabı hazırlıyor. Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi dendiğinde arkadaşlar adlı eseri var. Bu bir ders kitabı arkadaşlar. Bilelim ve ne demiştik? Gezi türünde ön plana çıkıyor. Bu yönünü bilelim arkadaşlar. Özellikle gezi türündeki eserlerinde tezatlardan, ilginç kıyaslamalardan, orijinal buluşlardan faydalanmış. Evet, bu eserlerinde geniş tarih kültüründen faydalandığını görüyoruz arkadaşlar. İsmail Habib Sevük'te de Atatürk'le ilgili anıların arkadaşlar önemli yer tuttuğunu görüyoruz. Özellikle Atatürk'ün kişiliği ve devrimlerini eserlerinde arkadaşlar ustaca sergilediğini ifade edebiliriz. Ve eser olarak mutlaka Tuna'dan Batı'yı bileceğiz arkadaşlar. Ve dediğim gibi gezi türündeki eserler türü tanıtılırken Tuna'dan Batı'ya mutlaka arkadaşlar metnin türüyle ilgili açıklamalarda İsmail Habib Sevük ile beraber zikredilir. Evet, bu yönünü bilelim. Bence yurttan yazılar, yani en önemlisi dediğim gibi Tuna'dan Batı'ya, ama diğerlerini de ezberlerseniz isabetli olur diye düşünüyorum. Ve Eflatun Cem Güney diyoruz hemen hızlı bir şekilde. Eflatun Cem Güney denince aklımıza arkadaşlar hemen hangi tür geliyor? Masal türü geliyor ki zaten ona ne diyoruz arkadaşlar? Masal baba diyoruz. Çünkü Türk edebiyatında Türk masallarını ilk defa derleyen ve kitap haline getiren sanatçıdır. Evet, folklor çalışmaları yapmış. Yani Türk kültürü üzerine araştırmalar yapmış. Halk hikayeleri, masalları, efsaneleri arkadaşlar derlediğini kendisinin görüyoruz.
Ve baktığımız zaman arkadaşlar derlediği masal ve efsaneleri özünü bozmadan yeni bir üslupla modern bir sanat niteliği kazandırarak yeniden kaleme almış. Ve baktığımız zaman bir işte bir varmış bir yokmuş gibi radyo programları. O zaman masal denince kim gelecek aklımıza? Eflatun Cem Güney gelecek. Dikkat edecek olursan zaten en güzel Türk masalları. Yani Zümrüdü Anka, Açıl Sofram Açıl, Bir varmış bir yokmuş, Evvel evvel zaman içinde, Dede Korkut masalları, Gökten üç elma düştü. Hep masalı yani masalla ilgili onu masalı çağrıştıran kavramların yer aldığı eser başlıkları karşımıza arkadaşlar çıkıyor Eflatun Cem Güney'de. Ve Pertev Naili Boratav diyoruz arkadaşlar. Pertev Naili Boratav da yine özellikle arkadaşlar Türk folkloru ve halk edebiyatı üstüne çalışmalarıyla ön plana çıkıyor. Kendisinin eserleri arkadaşlar üniversitelerde edebiyat bölümlerinde akademik kaynak olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Ve baktığımız zaman arkadaşlar işte karşılaştırmalı yöntemle dünya destan araştırmalarına yer verdiğini görüyoruz. Ve ama en önemli özelliği özellikle arkadaşlar Nasrettin Hoca fıkralarını derliyor. Bu yönünü mutlaka bilelim. Eserlerine baktığımız zaman yani hep dikkat edin destanlar var. Yani az gittik uz gittik. Aklımıza Eflatun Cem Güney gelmesin. Özellikle dediğim gibi Pertev Naili Boratav'ın Türk folkloru ve halk edebiyatı üzerine araştırmalar yaptığını bilelim ve Nasrettin Hoca fıkralarını derlediğini bilsek yeterli olur diyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Türk Edebiyatı'nda öğretici metin türünde eser veren sanatçıları gördük. Anahtar kelimeleri verdik. Bunları arkadaşlar dikkate alırsak inşallah bu sanatçılarla ilgili arkadaşlar soru çıktığında doğru cevabı bulacağız diye düşünüyorum. Böylelikle dersimizin sonuna geldik. Selamette kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.